Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomda size alçı çıktıktan sonra yaşadıklarımı ve deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Alçı çıkarken alçıyı kesmekte kullanılan bir alet var. Bildiğimiz spiralin ağzı dönmeyen fakat vibrasyonla kesen modeli. Bu cihaz ayağınızı kesmeyecektir, teninizi etinizi kesmeyecektir. Bu konuda bir korku yaşamamanızı tavsiye ediyorum. Asıl korku alçı çıktıktan sonra gördüğünüz ayağınız oluyor. Çünkü gerçekten rengi değişmiş, ee, üzerindeki derilerin bir kısmı soyulmuş. Özellikle bilek bölgesinde yoğun bir ödem. Bildiğiniz mosmorlu benim ayağım çıktığında fotoğraflarında bulursam videonun ilerleyen bölümlerine eklemeyi düşünüyorum. Bu şekilde bir ayakla karşılaşıyoruz. Aslında en büyük sorun bu şişlik, morluk ve görüntü değil. Alçı uygulanırken tendonun boyunu kısaltmak amaçlı ayağınıza verilen açıdan dolayı alçı çıktıktan sonra ayağınız o açıda sabit kalacak gibi hissiyat oluşuyor. Ben de öyle oldu. Ayağınızı tekrardan doksan derece ve üzerine çekmeye çalıştığınızda ayağım buna tepki vermediğini gördüğümde şok olmuştum. Sonra doktorum geldi. Bu arada alçı e, söktürmeye giderken yanınızda bir rom walker götürmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü direkten rom walker'a geçmeniz gerekiyor. Doktorum geldi. E, ayağın iyileşmesinin gayet iyi olduğunu, ameliyat yerlerinde herhangi bir sıkıntı olmadığını söyledi. Bu arada bende herhangi bir dikiş alınması olmadı arkadaşlar. Çünkü atılan dikiş kendi kendine eriyen modelden bir dikişti. Alçı çıktıktan sonra doktorum eliyle e, sürterek bütün dikişleri döktü. Yara kapanmam çok iyiydi. Ben yine herhangi bir pansuman işlemi uygulamadım alçıdan sonra. Gerek duymadı doktorum. Daha sonra e, rom walker'a açı olarak doksan derece verdi doktor. Birbirimize baktık şöyle bir. O anladı tabii ben neden ürktüğümü. E, ürkmemem gerektiğini, ayağım bu şekle yakın bir zamanda geleceğini söyledi. Ben rom walker'a doksan dereceyle başladım arkadaşlar. Rom walker alçıya göre çok daha e, konforlu bir alet. Çünkü çıkarabiliyorsunuz. Yatarken çıkarabiliyorsunuz, duş alırken çıkarabiliyorsunuz. Hani gün içerisinde mobilize olmayacaksanız, uzanır pozisyondaysanız çıkarabiliyorsunuz. Bu gerçekten e, alçıya göre konforlu olan e, bir alet. Bu arada rom walker'ın yumuşak pedli yapılardaki malzemenin tamamını söküp yıkayabiliyorsunuz. Bu da bir avantaj. Kokudur vesairedir. Bunlarla e, karşılaşmıyorsunuz. Alçım alındı, rom walker'ım takıldı. Herhangi bir ilaç veyahut da fizik tedavi doktorum e, vermedi, önermedi. Sadece birkaç gün sonra yavaş yavaş ayağımı kendi kendime esnetebileceğim söylendi bana.
E, rom Walker'a geçtikten sonra kanadyen denilen koltuk değneklerini almıştım bir çift. Fakat ben hiçbir zaman bunu çift kullanmadım. Sadece sakat olan sağ ayağımın yan tarafında tekli olarak kullandım. Bununla birlikte eve tekrardan geldim. Gelir gelmez e, ilk işleriniz yıkanmak oluyor arkadaşlar. Çünkü alçılı zamanda yıkanmak bir hayli sorun. Bu arada alçıyla nasıl yıkanacağınız konusunda da size şöyle bir bilgi vereyim. E, büzgülü çöp poşetlerinden almıştım arkadaşlar. Alçılı ayağımın alçı üzerine kadar. Bakın alçılı ayağımda buydu. O ayağımda şu an e, varis çorabı var. Görebiliyorsunuz. Şuraya kadar da alçım vardı. Poşeti bu boya çektikten sonra ağzını büzüp üzerinden streç film çektikten sonra gerçekten son derece rahat bir şekilde e, yıkanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir içine su alma sorunu yaşanmıyor. Ben e, yıkanma işini öyle halletmiştim. E, rom Walker'ın konforu ne kadar konforlu olduğunu hissediyorsunuz. Çok fazla bileğinize yük bindirmiyor ve bileğinizi e, müsaade edilen açının dışında hareket ettiremediğiniz için herhangi bir yaralanma riski de içermiyor arkadaşlar. Bunu da size bir not olaraktan e, söyleyeyim. Daha sonra ben e, otuz üçüncü günde tek değnek ve rom walker ayağımdayken çok rahat yürüyebiliyordum. Herhangi bir sıkıntım yoktu. Ve rom walker ayağımdayken çok rahat yürüyebiliyordum. Herhangi bir sıkıntım yoktu. Günde iki veya üç kez kendi kendime e, fizik tedavi hareketleri yaptım. Bunun için e, bir plastik top kullandım arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Yumuşak plastik top. Topun üzerinde ayağınızı, bilek hareketlerini, esnetmelerinizi, germelerinizi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Buradaki tavsiyem çok fazla zorlamayın. Hareketleri otuz saniyelik setler halinde yaptım ben. Mesela örneğin topun üzerine ayak parmaklarımı tarak kemiği üzerinden destek alarak bastırıp arkadaki aşil tendonun gerilmesini sağladım. Gerildiği zaman bir yanma hissettiğinizde doğru yoldasınız arkadaşlar. Bu yanma hissiyle beraber otuz saniye bekleyip bırakmak şeklinde ben bu şekilde e, hareketlerimi yaptım.
Arkadaşlar bu toplu germeye başlamadan önce ayağınızı topun üzerinde ileri geri hareket ettirerek öncelikle ayak bileğinizin ısınmasını sağlamanız gerekiyor. Isınma hareketini tamamladıktan sonra yine topla dışarı, içeri, dışarı, içeri, dışarı, içeri şeklinde yine bu şekilde de yan kastan ısıttıktan sonra topu kendine doğru çekiyoruz. Tarak kemiğinden destek alarak ayağımızla topa doğru kuvvet uygulamaya başlıyoruz. Baskıyı arttırdığımız zaman arkada aşil tendonumuzun gerildiğini hissediyoruz. Bu gergin durumda bir otuz saniye kadar bekliyoruz. otuz saniyenin sonunda yine ayağımızı gevşetip yine topun üzerinde e, kas gruplarını sıcak tutmaya çalışıyoruz. Bir otuz saniye boşluk verdikten sonra tekrardan yine otuz saniye basıp aşil tendonun gerilmesini sağlıyoruz. Ben bu hareketi beş set yaptım. Ortalama iki saatte bir yaptım. Çok da faydasını gördüm arkadaşlar. Erken dönemde tendonumun esnekliğine yavaş yavaş kavuşmaya başladığını hissediyorum. Size de altıncı haftadan sonra beşinci hafta altıncı hafta arasında bu çalışmayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben bu şekilde e, hareketlerimi yaptım. Şu an ayağım size de göstereyim, durun. Gayet hareketli. Bugün e, kırk dördüncü gündeyim arkadaşlar. Sağa sola hareket edebiliyorum. Yukarı aşağı. Sadece şu hareketi doksan dereceden çıkmaya çalıştığımda buradan bir e, yanma başlıyor. Bu da zamanla çözülecek olan bir problem. Şu an e, arkadaşlar rom walker olmadan da çok rahat e, evin içinde hareket edebiliyorum. Dışarıda da e, spor ayakkabı giyerek hareket edebiliyorum. Zaten arkadaşlar bu bizim yaşadığımız sakatlıkla önemli olan ilk altı hafta ayağı kesinlikle zorlamamak. Zaten ilk dört hafta ayağınız alçıda olduğu için üzerine basma şansınız olmuyor. Yani alçıya verilen açıdan dolayı zaten üstüne basamıyorsunuz. Rom Walker'da da çok e, ilk iki hafta dikkatli bir şekilde basmanız gerekiyor. İşte ben bir an önce iyileşeyim, hemen sağlığıma kavuşayım tarzında bir e, zihin yapısına girip bedeni zorlarsanız e, sanıyorum ki sıkıntılar yaşayacaksınız. Ben o moda hiç girmedim. Ama hiçbir zaman da sabit, stabil yatan bir hasta olmadım. Kendi kendime çalıştım. Ee, bunun neticesinde de şu an altıncı haftam yarın itibariyle doluyor. Ve aksayarak da olsa her türlü e, kendi işimi kendim görür haldeyim arkadaşlar. Bunları paylaşmak istedim. Yani ilk haftamız, ilk altı haftamız gayet e, önemli bölümler bizim rahatsızlığımızda, bizim sakatlığımızda. Bu altı haftaya kesinlikle çok dikkat etmemiz gerekiyor kendimize. Daha sonrasında da yine ayağımızı korumak gerekiyor, bileğimizi korumak gerekiyor. Yürüyeceksek size tavsiyem ortopedik bir spor ayakkabı giymeniz, kaliteli bir spor ayakkabı giymeniz. Çünkü Yürümeye başladıktan kısa bir süre sonra e, ameliyatlı olan ayağınızda şişme meydana geliyor. Bu da spor ayakkabıda biraz daha tolere edilebiliyor diye düşünüyorum. O yüzden spor ayakkabıyla altıncı haftadan sonra yine ayağınızdaki ağrıya bağlı olaraktan rom walker'la yürümeyi tercih edebilirsiniz. Rom walker'la yürüyüşte de size şöyle bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Sakat olmayan diğer ayağınızda da rom walker'ın yüksekliğini tolere edebilecek yükseklikte bir e, spor ayakkabı tercih etmeniz en azından yalpalamanızı ve dengede dengenizin bozulmasını, dengede kalmanızı sağlayacaktır. E, bunlardan bahsetmek istedim. E, bununla alakalı değinmek istediğim bu sakatlıkla alakalı birkaç nokta daha var arkadaşlar. Bu sakatlıktan sonra şöyle şeyler oluyor. E, öncelikle etrafınızdan gelen tepkiler e, biraz değişik olabiliyor. Mesela ben halı sahada sakatlandığım için hani bir böyle bir ne işin vardı da gittin de sakatlandın moduna girildi e, bazı arkadaşlarım tarafından. Bu sizi üzebiliyor. Hani çalışırken sakatlansanız başka bir türlü olabiliyor. Psikolojisi biraz zor bir hastalık. E, yatağa bağlı olmasanız da uzun bir süre eve bağlı oluyorsunuz. E, bu insanı zorlayabiliyor. Bu sürede kendinizi meşgul edebilecek çeşitli uğraşlar bulabilirsiniz. E, daha rahat bu zamanı atlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında e, bunun maddiyatı da birazcık sıkıntılı bir hastalık. Çünkü çalışamıyorsunuz. En azından altmış gün raporunuz var. Eğer herhangi bir iş yerinde çalışıyorsanız raporlu olduğunuz süreçte işverenin sizi işten çıkarması mümkün değil. Çıkaramıyor zaten. Fakat e, maaşınız yatmıyor arkadaşlar. E, işverenle alakalı belki yatıran işveren de vardır, yatırmayan işveren de vardır, tam yatıran vardır, tam yatırmayan vardır, hiç yatırmayan vardır. Fakat kanunen yatırmak gibi zorunlulukları bulunmuyor işverenlerin. Bu yüzden maddi olarak da sizi zorlayabilir. Bunun da bilgisini vereyim. Başka söylemek istediklerim, videonun bir sonra biraz daha ilerleyen bölümünde e, kronolojik olarak bu rahatsızlığı yaşadıktan sonra kullandığım ekipmanlardan size bahsedeceğim. Bunlar da mutlaka edinmeniz gereken e, bence ekipmanlar. Çünkü günlük hayatınızı son derece kolaylaştırıyor. Evet arkadaşlar, e, videomuzun bu bölümünde ameliyattan çıktıktan eve geldikten sonra e, sırasıyla kullanım, kullanacak olduğumuz, kullanmış olduğum ekipmanlardan bahsedeceğim size. Şu görmüş olduğunuz walker, e, alçılı bir şekilde eve geldikten sonra yürümenizi, mobilize olmanızı sağlayacak e, ekipman bu arkadaşlar. Alüminyumdan yapılma bir ekipman. Medikalcilerde ve çeşitli yerlerde bulabilirsiniz. Ben bunu e, bir ikinci el ilan sitesinden aldım. Çok az kullanılmış. Zaten siz de çok az kullanacaksınız. Size de ikinci el bir ilan sitesinden almanızı tavsiye ederim. İşiniz çok fazla sürmeyecek bu aletle. <clears throat> Çünkü alçı çıktıktan sonra direkt koltuk değneğine geçeceksiniz. Bu artık çok kullanışlı olmayacak alçıdan sonra. Alçıda kalacağın bir ay boyunca bu aleti e, kullanıyorsunuz arkadaşlar. Dengeli ve gerçekten gerekli bir alet. Daha sonra e, evdeki banyolar, herkesin evdeki banyolarda ıslak zemin kayma sorunu oluyor bildiğiniz gibi. Ve sizin de kayma lüksünüz yok. O yüzden şöyle internetten temin edebileceğiniz, mahallenizdeki e, çeşitli yerden alabileceğiniz bu kaydırma bir paspas. Bu gerçekten benim çok işimi gördü arkadaşlar. Çünkü daha güvenli basıyorsunuz ve kaymıyorsunuz. Daha sonra e, ayakta duş alamadığınız için şöyle plastik bir tabure aldım ben. Bu katlanabiliyor arkadaşlar. Ve şu ikisi iki kombinle birlikte duşumu e, rahatlıkla aldım. Bu arada duş konusunda şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Alçılı ayağımıza kilitli çöp poşeti geçirdim ben arkadaşlar. Kilitli büzgülü tabir edilen e, modelden. Poşeti geçirip büzdükten sonra en üstteki büzgü noktasından da streçle, streçle sardım. Birçok kez yıkandım ama kesinlikle alçının içerisine su almadı arkadaşlar. Bu, bu anlattığım bu bölümdeki e, ekipmanlar ayağınız alçıdayken kullanacağınız ekipmanlardı. Daha sonra ayağınız alçıdan çıktıktan sonra, ki onu da video içinde anlatacağım. Artık bize lazım olan arkadaş bu. Bu rom walker diye geçiyor. Basitçe izah etmek gerekirse şu bölümünde ayağınızın, ayak bileğinizin öne veya arkaya ne kadar esneyebileceğini şuradaki derecelerle ayarlanabilen ve şu boylu boyunca uzanan yerde de bir metal e, çubuklar olan ayağınızın daha doğrusu esnemesini engelleyen veyahut da istenilen açıda esnemesini sağlayan destekli bir atel aslında. Şu iç kısımları çıkarılabiliyor, yıkanabiliyor. Tabanda yine aynı şekilde çıkarılıp e, yıkanabiliyor. Bunun arkadaşlar üç boyu var. S, M ve L olarak. Benim ayağım kırk dört numaraydı. Ben L olan e, modelini seçtim. Gayet de memnunum ve kullanabiliyorum. Tekrardan da şöyle göstereyim size biraz. Biraz kaba bir e, ekipman. Fakat arkadaşlar alçıdan sonraki özellikle ilk iki hafta <clears throat> inanılmaz iş görüyor. Bu da böyle bir ekipman. Bununla birlikte e, alçıdan sonra ayağımızın en büyük sorunu olan şişme sorununu halletmek için şu elimde görmüş olduğunuz varis çorabını kullanmanı tavsiye ediyorum. Bu ayağın şişmesini engelliyor. Çünkü çok sıkı bir yapısı var, sarıyor ayağı. Bununla da şişme sorununu e, absorbe edebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu dönemde benim en çok faydalandığım bir normal plastik top arkadaşlar. Bunun üzerine Üzerinde daha doğrusu e, ameliyatlı ayağınızı işte yukarı aşağı, sağa sola çevirme hareketleri yapıp veyahut da basıp esnetebilirsiniz. Bunun ne kadar yumuşak olduğu tamamen sizin e, zevkinizle alakalı. Gerçekten güçlendirme esnasında çok işime yaradı benim bu. Daha sonra ayağa kalkmak için kullanacağımız kanadyen koltuk değnekleri. Bunu da dediğim gibi medikalcilerden işte veyahut da internetten ikinci olarak alabilirsiniz. Bu da boyunuza göre ayarlanabiliyor. Yani şuradaki deliklerden alttaki parça içeri girip dışarı çıkarak uzayabiliyor. Bu da iyileşene kadar kullanacağınız ekipmanlardan bazıları. Yani bunlardan mutlaka ki edinmeniz gerekecek ki iyileşme sürecinde hepsinin ayrı ayrı size lazım olacaktır.
Evet arkadaşlar, buraya kadar olan bölümde bu sakatlığın başıma geldiği andan şu an kırk üçüncü gündeyim. Bu süreçte yaşadıklarımı sizlerle paylaştım. Bunu yapmamdaki neden hem bu sakatlığı yaşayan insanlara bir faydam olsun, yaşadık, yaşadığım tecrübeleri aktarayım, hem de bu sakatlık başıma geldiğinde internette doyurucu içerik bulamamamdan kaynaklanan ben yapayım, insanlara faydam olsun amacıydı. İnşallah son bir videoda yapmak istiyorum bir on beş gün sonra. Ee, hedefim on beş gün sonra normal yürümek. İnşallah bunu başarırım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sizlere faydam olmuştur. Allah'a emanet olun.